Gıda ürünlerindeki yüzde sekizlik K D V oranının yüzde bire düşürülmesinin ardından Elazığ zabıta ekipleri indirimin ürünlere yansıtılıp yansıtılmadığını denetledi. Cumhurbaşkanlığı kararıyla temel gıda maddelerinde K D V yüzde sekizden yüzde bire indirildi. Kararın on dört Şubat Pazartesi günü itibarıyla yürürlüğe girmesiyle Elazığ Belediyesi zabıta ekipleri kent genelindeki marketlerde satılan gıda ürünlerinin fiyatlarını inceledi.
Elazığ Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak e, pazartesi günden itibaren e, temel gıda ürünlerinde yapılan yüzde yedilik indirimden sonra ekiplerimiz e, sahaya inerek e, marketlerde e, reyon ve e, kasa fişlerini kontrol etmek, e, marketlerin bunlara uyup uymadığını denetlemek amacıyla pazartesinden itibaren e, sahada bulunmaktayız. Bugün de yine bir markette alışveriş yaptık, listemizi hazırladık. E, reyonlardan yapılan alışverişleri şimdi kasada e, geçireceğiz. Burada yüzde yedilik e, K D V indirimine uyup uyulmadığını denetimlerini yapacağız.
Ürünlerdeki K D V indiriminin yanı sıra etiket ve kasadaki fiyatları karşılaştıran ekiplerin denetimlerinin süreceği bildirildi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kolay gelsin. Sağ olun.